Oh, tam kıvamında. Siz bu mektubu okuduğunuzda...
Ben hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yerde olacağım. Boşuna aramaya kalkmayın, bulamazsınız. Yer yarıldı içine girdim desem yeridir. Ama anlamazsınız. Bugün anladım ki asıl olan beden değil, benlikmiş. İçinizi rahatlatır belki diye detay veriyorum. Kel ve şişman birine gönlümü kaptırdım. Ama gözlüğü yok. Benim de bir çıtam var. Kel ve göbekli olmasını kaldırırım ama gözlük asla. İlk görüşte aşk benimkisi. Tasımı tarağımı bile toplamadan çekip gidiyorum. Siz de eğer beni seviyorsanız unutmayın. Sevmek, sevdiğinin mutlu olduğunu bilmektir. Mutluyum. Eda Duru. Şimdilik Duru. Yakında erkeğimin soyadını alacağım.
Benim neden böyle bir atım yok?
Hakikaten.
Neden? Neden? Neden?
Oh be, kurtulduk nihayet şu karıdan. Ablalı kardeşli musallat oldular sülaleye. Hamiyet 2, dölleri 0.
Kardeş bak ben Sivaslıyım, beni kimse öyle terk edemez. Memleketinle başlar, ön yargı var. Sivaslıyım dersin, yargı biter, saygı başlar. Ayıkıyor musun? Ha? Oğlum bak bana kelime yapacak, sıkıntı verecek kız daha doğmadı. Ayıkıyor musunuz oğlum bak ha? Ona da tanımadığım bir numara arıyor. Eda mı acaba? Edoşkom geri gel bir tanem, şeyini kabulüm canım ne olur.
Ver lan şunu. Anında bozdun kendini çikilop. <clears throat> Eda sen ne güzel bir sihirbazmışsın be. Sihir kullanmadan kaybettin beni. Ver adresini geliyorum Allahsızın kızı. Sen de ha Metin Özdemir'in filminin fragmanına şahit oldun. Ver adresi geliyorum. Esas filmi seninle çekeceğim ben. M.Ö.111. Ver adres ver.
Ne yapıyorsun abisi? Niye bağırıyorsun kızcağıza? Öyle şeyler böyle olmaz oğlum. Aa. Bana bak kız. O yiğit deyyusuna söyle, onun var ya yedi sülalesinin soy ağacının dibine hibri suyu dökeceğim. O daha beni bilmiyor beni. O Ali Özdemir'i gitsin. Bir demek bu dile sorsun. Rusların başı. Ne? Oğlum bu azdırıcı damla falan diyorlar.
Ne diyorsun abi? Damla kim? Azdırıcı lakabı mı? <clears throat> Alo, burada kadın madın yok kardeşim. Kadın olmadan işe yarıyor mu bu meret? Tamam, ben de öpüyorum. Görüşürüz.
Telefonu kapatmıştı zaten.
Lan kağıt oynamayın.
Açılın lan!
Bırakın lan şunu.
Ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan'dan, isyanı Müslüm'den, aşık olmayı bu abilerimden öğrendim. Kimmiş lan bu adamları üzenler?
Bu adam saçları değirmende kıvırtmadı kardeşim. Laf söylüyoruz burada. Eda! Yanlış yaptın, çık ulan ortaya.
Ezanla başlar, sela ile biter. Sadece Eda'ya değil ulan alayına gider.
Şimdi ben var ya çılgın dağların, serseri metrobüslerin çocuğuyum. Sevdiğim zaman bestseller, kızdığım zaman katliam olur.
Yanlış yönlendirmeyin lan beni!
Allah. Oğlum bu ne oluyor lan? Kimin kime daldığı belli değil. Kahve Suriye'ye döndü.
Sen var ya sen adamın ense köküsün. Seni üzen bizi kahretmiştir abi.
Sinan kendine gel.
Ben hallederim. Yaşım küçük. Müsaade et. Bir icat varsa ben yapayım Kemalettin abi.
Oğlum Kemalettin kim lan? Benim adım Emrah.
Eda yanlış yaptı Ali. Bunu sana nasıl yaparım? Seni geçtim bana nasıl yaparım? Az bir dur! Bana ne Eda'dan Turgut abi Allah aşkına ya. Hiç mi biriniz Şükriye'ye sinirlenmedi lan? He? Azıcık da ona sinirlenseniz ya. Hiçbirinizin ağzından hep beraber çıkalım da Yiğit'i beraber dövelim diye bir şey duymadım yani. Ayıp oluyor ama. Sinan!
Aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum. Olur mu lan?
Yapmayın, yapmayın.
Aduken! Hani sevmeyi benden öğrenmiştin lan? Hani benden öğrenmiştin?
Oğlum dedim enişten polis. Ben böyle dalamazsın.
Ben kız olsam sana yapacağımı biliyorum Metin.
Yok be, bu da olmaz. Toplu gösterdi.
Abi toplusun zaten. Pantolonun tek suçu dürüstlüğü. Seni zayıf gösterecek pantolon çoktan peygamberliğini ilan etmişti. Sen gerginsin biraz. Sakin ol ya.
Gerginim tabii. Ne zannediyorsun? Kız istemeye gidiyoruz. Üstüme olan bir pantolonum bile yok ya. Ayrıca saçlarımı da yaptırmadım yavrum. Bana bak, biz bu işi erteleyelim en iyisi Sezai.
Aman abi acelemiz var. Gözünü seveyim. Kimse uyanmadan halledelim şu işi. Anam burada olsaydı da görseydi şu halini. Ağlardı yemin ederim. Maşallah ya maşallah. Çok yakışıklı oldun be abi.
Hak mi diyorsun lan? Bana bak, gömlek giymesem mi? Böyle atletle mi gitsem acaba? Sezai, ben evlenmek istemiyorum yavrucuğum. Ya daha benim ne hayallerim vardı. Ben her yıl yenisi çıkacak diye akıllı telefon almaya bile cesaret edemiyorum. Şimdi nasıl evleneyim? Hem de hamiyetle.
Nesini beğenmiyorsun sen Hamiyet'in abi?
Yani şimdi 25'lik sarışın bir Hollandalı değil. Açık konuşalım.
Ay, lafa bak. Değil tabii. Hamiyet o, hamiyet, hamiyet. Çıt kırıldın bir prenses değil o. Arı kovanının kraliçesi Hamiyet.
Oh, o endam, o eda, o işve, o gülüş, o kaşlar, o gözler, o
Hop ulan! Nasıl konuşuyorsun oğlum?
Memleket kokulu hamiyet. Ne diyorum lan ben? Hamiyet diyorum abi. Hem de ucunda milyon dolarlar varken. Vallahi senin yaşındakiler SSK'sı var diye evleniyor birbirleriyle. Televizyonlarda görüyoruz. Sen var ya acayip şanslısın abi.
Eyvallah. Pantolonumu değiştireyim. Ha.
Ne diyorum lan ben? Niye diyorum? Ben konu hamiyete gelince niye saçmalıyorum lan?
Kalk çabuk. Kofti kofti şeyler anlatıyorsun. Asıl mevzu abin de. Aman ya Rabbim. Bir çapkınlık hikayem var Keriz Emrah'la. Dur anlatayım.
Hannover Dortmund maçı ne olur la çakma Robocop.
Hannover'ın evinde puan kaybına tahammülü yok. 1-0 çifte şansla bas geç.
O zaman 2 oynuyorum. Çünkü 3 vidası olan bir makinenin beni yönetmesine asla izin vermem. Bir belgesel izlemiştim. Terminator 2. O gün bugündür makinalara hiçbir güvencim kalmadı. Defol git lan.
Terminator'ı belgesel sanıyor. Bana rüzgar yapıyor pezevenk.
Küfür etme lan. Şerefsiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne lan bu halin? Ha? Karısı memlekete gidince tinercilere dönen emekli dayılara dönmüşsün. Hayırdır?
Eğleşme benle Metito. Artık yeni tarzım bu. Söyle bakalım şu lekelere bakınca ne görüyorsun?
3 gündür yediğin yemekleri görüyorum oğlum. Ne göreceğim? Tavuk döner, ayran. Makarna, tavuk döner. Ayran yok. Ulan tam da öğrenci menüsü gibi ha. Dün akşam bir de... O ne lan? Yemek değil lan o. Ulan insan evladını atletine siler mi? Vicdansız adam.
Bense bu lekelere bakınca depresyona girmiş bir adam görüyorum. Üstelik bunu anlamak için psikolog olmama da gerek yok. Eda benim kendi kendime bakma nedenimmiş ki ben. Hani derler ya kadınlar kadınlar için giyinir diye. Ben de Eda için giyiniyormuş.
Hayır, kabul etmiyorum oğlum. Koy vermeyeceğiz hemen kendimizi. Bir tek Eda mı lan bize bakan? Kaç milyar kadın var lan bu dünyada?
3 milyar 177 milyon 203 bin.
Neyse. Hadi senin akrabanı, ananı, bacını çıkaralım. Benim akrabalarım, anamı, bacımı çıkaralım. Kaldı mı sana 3 milyar 110 milyon? Ha? Bunlardan bir tanesi bile dönüp bakmayacak mı lan bize? Hı?
Bravo ya. Mükemmel hesap. Allah razı olsun. Nerede lan bu kadınlar? 3 milyar kadın var diyorsun. Hani nerede? Ben niye göremiyorum? Nerede bu kadınlar?
Yok. Haklısın. Ömrümüz bu emekli dayılarla geçecek ya. Meslek liselerindeki öğrenciler gibi kadın görünce tanımlayamayan cinsim yaklaşıyor diyecek. İlk defa beyaz gören zenci kabilesi gibi şaşkın şaşkın bakacağız Emrah.
Pardon, burada tost veya sandviç yiyebileceğimiz bir yer var mı?
Üzüntümü ne kadar derin yaşıyorsam kadın sesleri geliyor kulağıma Emrah'cığım.
Tost var mı diye soruyor değil mi?
En azından bir simitçi falan da mı yok?
Şimdi de simit sor değil mi?
Van kahvaltı salonu mu lan burası? Hadi başka kapıya.
Peki, rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Lan oğlum kahvede hakikaten kadın var lan.
Aptal çocuk. Serap görmüşsündür ya. Turgut amcadır o. Hak et kızla bunlar.
Efendim siz kara kurulerin kusuruna bakmayın lütfen. Ne vardı?
Biz buraya yeni taşındık. Öğrenciyiz de kahvaltı yapacak bir yer arıyorduk. Bildiğiniz bir yer var mı?
Var.
Efendim çaylar da geldi. Buyursunlar. Afiyet olsun efendim. Bizim kahvenin de kahvaltısı meşhurdur. Vallahi yiyen bin pişman, yemeyen de bin pişman.
Metin Bey evladım çok güzel koktu. Bir menemen ben de kırabilir miyim?
Amcacığım kahvaltı saatimiz geçti. Kahvaltı saat 11'i 13 geçeye kadardı. Şu anda tam 11'i 14 geçiyor. Şimdi ben sana menemen yaparsam diğerleri de ister değil mi ama? Lütfen biraz müesseseye saygı.
Kızlar! <laughs> Tamamen organik. Sivas'ın yiğidi arılarının ürettiği balı ve köylü ninemin kendi elleriyle yaptığı kaymağı tadımladınız mı?
Ağızlara bak sanki Vedat Milor'a sunum yapıyor. Şerefsiz.
Ye kız. Ye.
Yani efendim kızlar resmen ilk görüşte benim için yanık kıvamına gelmişlerdi.
Yok anne. Hala telefonları açmıyor. Anne tutturdu estetik yaptıracağım diye. O kadar parayı ben nereden bulayım? 3 haftadır eve bile almıyor. Boşanacağım diye tutturdu. Anne garip biri geldi. Ben seni ararım. Buyurun beyefendi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hilmi yardımsever bir insandır. Bayılır yardıma. İster ki herkes ona yardım etsin. Ama bu sefer siz bana değil, ben size yardım edeceğim.
Nasıl yardım edecekmişsiniz bize?
Siz borla çalışan araba üretiyorsunuz. Bende de kafi miktarda bor var. Fakirler kazı kazanla umutlanır. Ama Hilmi sadece kazan kazan. İkimiz de kazanacağız. Eğer ki benden bor alırsanız.
Neden sizden bor alalım ki?
Size bunu bir sunumla göstermek isterim. Ama dikkat edin. Hilmi sıkıcı slide show'larla değil, eğlenceli one man show'larla sunum yapar. Evet. Evet Hilmi, bize neler anlatacaksın bakalım. Sendeyiz. Merhabalar. Öncelikle bana söz hakkı verdiğin için teşekkür ederim Büyük Hilmi. Seni en az kendim kadar iyi tanıyorum. 10 numara adamsın. Ah, o senin güzelliğin Büyük Hilmi. Sana kısaca büyük diyebilir miyim? Büyük, bizim için neler yaptın bakalım? İkimiz için hiçbir şey yapmadım. Ne yaptıysam oradaki yetkili için yaptım. Yetkili Bey, yetkili Bey. Tü, tü, tü. Bak şu an hangi evin önündeyim?
Aa, benim evim bu.
Yetkilinin "Aa benim evim bu" dediğini duyar gibiyim. Şimdi yetkinin arasının bozuk olduğu hanımını tanıyalım. Hala telefonlarını açmıyor değil mi?
Vallahi açmıyor. Nereden biliyor ki bu adam? Yani sen. Üf, kafam karıştı.
Hilmi sunum yapacağı insanı en az bor madenini araştırdığı kadar araştırır. Benim bor madenim olduğunu söylemiş miydim ben size? Merhabalar hanımefendi. Beni kocanız gönderdi.
Hah, şeytan görsün yüzünü.
Dualarınız kabul oldu. Belki şeytan değil ama şeytani zekaya sahip biri görüyor şu an onun yüzünü. Hilmi Hilmi'ye şaka yaptı. Bozulmadın inşallah. Hilmi kendiyle dalga geçmeye bayılır ya. E hadi artık sürprizimizi açıkla büyük. Tamam tamam acele etme. Hanımefendi bir dünya masraf tutar diye kocanız estetik yaptırmanızı istemiyordu değil mi?
Evet, güzel olmak benim de hakkım.
Ve işte sürpriz. Kocanız hiçbir masraftan kaçınmadı ve size hastaneye götürmem için beni tuttu.
Hah, gerçekten mi? Eşim mi yaptı bunu?
Evet, eşiniz karısı için her şeyi yapar. Belki de odasındaki Hilmi için de bir sürpriz yapar. Hı? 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 Buyurun.
Gel gel. Gel gel.
Karıma ne oldu şimdi? Bunu 2 hafta önce çektiysen yoksa karıma kötü bir şey mi yaptın?
Ben senin karına niye kötü bir şey yapayım köpek? Hilmi yemek yiyeceği kabın hijyenine çok dikkat eder. Karının yeni halini merak etmiyor musun? Bandajı açalım lütfen. Açalım.
Hadi canım. Bu cillop benim karım mı? Karıma ne olmuş?
Paranın güzelleştirebileceği en güzel kadın oldu. Aynen öyle büyük Hilmi. Bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sizi boru boruna boşu boşuna daha fazla meşgul etmeyeyim. Seni çok seviyorum büyük Hilmi. Kendime dikkat et. Me too honey. Me too.
Seni seviyorum aşkım.
Hilmi sunumu beğendi. İnşallah sen de beğenmişsindir.
Bayıldım Hilmi Bey. Ama merak ettiğim bir şey var. Madem karım mutlu neden hala telefonlarımı açmıyor?
Bakayım. Sunum tahmin ettiğimden 5 saniye erken bitti. Ondan 5, 4, 3, 2, 1. Just telefon, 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 telefon.
Allah be! Karım arıyor.
Sen şimdi karınla konuş. Daha sonra sana bu kadar büyük iyilikler yapan Hilmi'nin elindeki boru ne yapacağız? Onu konuşuruz. Telefon, just telefon, wifi. Telefon, wifi. Telefon, telefon.
Afiyet olsun. Kartal, lan oğlum neredesiniz? Sabahtan beri servisi ben yapıyorum. Kimse gelmedi dükkana.
O zaman bir çay kap gel de ağız tadıyla bir istifamı vereyim.
İstifa mı? Nereye gidiyorsun lan?
Divriği, bir hayali gerçekleştirmeye.
Allah Allah. Neymiş lan o hayal?
Tellaklık. Ben ve can dostum Deniz o yalnız ve güzel coğrafyadayken hep Ali abilere özenirdik. Sıcak ve sabun kokulu hayaller kurardık. Rüyalarımızda bile hamamcı olurduk. Mesleki olarak yani.
Ha, sen şimdi Divri'ye tellak olmaya gidiyorsun öyle mi?
He.
Peki Deniz de seninle geliyor mu?
Aynen. Hatta Deniz benden önce gitti. Artık bu kargız olaylarından nasıl sıkıldıysa garibim. Gitsin gitsin. Bir iki yiğit o sırtı keselesin de kendine gelir. Ne dedin?
Ya çok ilginç.
Ne?
Sence de öyle değil mi Feyyza?
<laughs> Öyle Derya Hanım. Gerçek olamayacak kadar ilginç.
Oha! Kumpasa bak. Vay be Derya. Oysa sana ne kadar çok değer vermiştim.
Ulan sen niye sevenleri ayırmaya çalışıyorsun? Ara bozan, köpek!
Köpek mi?
Asla ara bozan değil, aradan çekilenim ben. Ne güzel Divri'ye basıp gitmiştim arkadaş. Ama Deniz benden önce davrandı. Evden benim bilet alıp kaçmış ya. Artık nasıl bir sıkıldıysa bundan.
Hadi be hadi. Deniz niye Divri'ye dönsün ki? Aptal. Tellak olacaklarmış. Bence ortalık yatışana kadar buralardan uzaklaşmak istedi. Anlamadığım şey ise telefonu neden kapalı?
Kız Feyyza, kötü düşünmeyeyim diyorum ama eski kırıklarından biri girmiş olmasın bunun kanına.
Yok be Derya Hanım. Çocuğun eskisini yenisini mi bıraktı bu gudubet? Yılan gibi sardı çevresini. Tıslaya tıslaya bütün karıları kızları kaçırdı çevresinden. Bir tek işte Neşe var öyle ortalarda mal gibi dolanıyor.
Neşe!
Neşe mi? Kız Feyyza, kimseyi şey altında bırakmak istemem ama Neşe de gelmedi bugün işe. Arıyorum arıyorum, telefon kapalı.
O zaman Deniz Neşe'ye atladığı gibi kaçmış he. Divri'ye mi gittiler acaba? Olamaz ki. Bir kere Neşe'den tellak olamaz. Olsa olsa natır olur. Natır tellağın bayanına derler. Bunlar işte hep genel kültür. Kara cahiller.
Aptal! Hiçbir şeyden anladığın yok senin. Aptal! Aptalsın sen! Aptal!
Lan sen var ya.
Lütfen çok sert vuruyorsunuz. Hayır canımın yandığını geçtim. Buklelerim bozuluyor. Ben çay getireyim size. İstifamı da geri aldım ben.
Ne geç.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm da.
Aleykümselam aleyküm. Ne oldu la Kirvelatte? Buradan vay benim arkamdan kimse gelmesin kardeşim. Aman ya siz gelmeyin sen istemiyorum Emrah falan filan. Rüzgar yapıp çektin gittin. Ne oldu oğlum? Elin boş gözün yaş dönmüşsün. He? Ne oldu oğlum logo işi?
Lan ne logosu? Logo mogo almaya gitmedim ben ya. Çocuğun bilgisayarını patlattık, bilgisayar almaya diye çıktım, alamadım. Dünyanın parası ya. Ben de ne yapayım? Feyza'nın laptopunu verdim çocuğa. Bu aralar nasıl olsa aşk acısı çekiyor. Farkına bile varmaz. Mal.
Sana ve boş beleş işlerini içiyorum Kirve. Ha ben de ne yapayım ya? Emrah ne yapar kardeşim? Emrah'a görev verirsin onu yapar. Ben de arabanın logosunu buldum, logosunu.
Nasıl la? Oğlum Karakuru'nun elektroşoku senin gimanı mı açtı la? Ana. Şarjı bitmiş bunun.
Bitti. Yani ben bitirdim. Sayılır. Baktım elinden kurtulamıyorum. Seri küfürlerle şarjını bitirmeye çalıştım. Yemedi. Uzatma kablosu çekip kendini üçlü prize sokup beni şoke etmeye devam etti. Neyse ki çığlıklarıma duyup yetişen kahramanlarım şalteri indirdi. Yoksa benden geriye elektrik faturasındaki yüklü bir harcamadan başka bir şey kalmayacaktı Kirve.
Hı. Birileri senin hayatını mı kurtarmaya çalıştılar? Yazık, hayra vesile olacağım diye şerre batmışlar. Zavallılar.
Onları bana Allah gönderdi Metin. Zaten logo çalışmasını da birlikte yürüttük. Beyler, buyurun.
Buyurduk.
Aha, senin toplayacağın ekip de ancak bu adamlardan oluşurdu işte. Oğlum bunlar ne anlasın logo tasarımından falan ya.
Ben açıklayayım müsaadenizle. Efendim bildiğiniz üzere biz üçümüz zabıtayız.
He he, zabıtalar.
Belediye kadrosunda olduğumuz için de açılan kurslardan indirimli ya da ücretsiz olarak faydalanabiliyoruz.
Bir de bizim pis bir huyumuz var. Bir şey bedava olunca coşuyoruz. Ahşap boyamadan takı tasarımına kadar bütün kurslara katıldık.
En büyük başarıyı da reklamcılık ve grafik tasarımda sağladık.
Benim olayla alakam yok. Çay bedava dediler, geldim.
Bedava mı?
Tabii oğlum, adamlar logo için çalıştı. Karşılığında da bir şey olsun ya, değil mi? Adamlar emağını yemağını yemesin mi be Metin ya? Hadi beyler çalışmalarımızı gösterelim artık Metin Bey'e, hadi.
Ben başlayayım, ben başlayayım. Benim motor için düşündüğüm isim, hazır mıyız? Hazır mıyız? Bor Bro. Borbro. Motorun borla çalışması ve mucitlerinin kardeş olmasından yola çıktım. Bakın isterseniz Borbro ile ilgili çok güzel bir internet virali de yapabiliriz. Borbro herhalde. <laughs> Borbro. Motor olan. Logoyu da aile vurgusunu yapmak için böyle tasarladım.
İsim önerim Arda.
Arda!
Yurt dışına çıkarken yardımı olur diye düşündüm. Logo olarak da ünlü futbolcumuzun simgesi durumunda olan pantolon paçalarını resmettim.
Benim motor için bulduğum isim önerimse Fıstık.
Fıstık!
Sezerciğin Öksüzler filminde açık arttırmaya çıkarılan eşekten aldım ilhamı. Logoda da fıstıkla kırbacı aynı karede kullandım ki böylelikle sürücüyü sağduyuya çağıran bir amblem. Saygılar.
Tekrar söylüyorum, benim olayla ilgili fikrim yok. Bedava ıhlamur var dediler, geldim.
Ihlamur.
Var mı beğendiğin kardeşim?
Her birinden ölesiye nefret ettim.
Biliyorum kardeşim. Öncelikle sana çeri çöpü sundum ki benim fikrin kıymeti harbiyesi anlaşılsın. Arabanın ismi ne oldu biliyor musun? Yiğido. Yiğido. Bu topraklardan bir isim. Ve amblem sevgili aziz dostum. Amblemse çok daha tanıdık, çok daha bizden. Kangal. Kangal!
Oğlum sen manyak mısın? Ne anlatıyorsun sen? Daha doğrusu ben manyak mıyım? Seni niye dinliyorum ya? Oğlum biz abimle motorun ismini koyduk. Tahsin olacak adı, Tahsin.
Tahsin mi? <laughs> Ulan öyle saçma sapan isim <laughs> olur ya, Allah Allah.
Rahmetli babamın adı. Ulan!
Çok güzel düşünmüşsün kardeşim. Tebrik ederim. Gerçekten hayırlı evlatsın, yerinde bulmuş. Tahsin beyler. Tahsin! Değil mi? Ne diyorsunuz?
Saygı duyarız. Saygı duyarız.
Ama işte logosuz merhaba diyecek dünyaya. Lansmana da ne kaldı ki şunun şurasında? Vazgeçtim lan ben. Hadi be.
Fıstığın neyini beğenmedi ya?
Seyirciler hazır mıyız?